Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde 2. üniversite kayıtları başladı. Biraz sonra kayıt adımlarını adım adım göstereceğiz. Anadolu Üniversitesi'nde 2. üniversite kaydı yapacaksanız videomuzu izleyerek kolaylıkla yapabilirsiniz. Diğer açık öğretim üniversitelerine 2. üniversite kaydı yapacaksanız videolarımızı izleyerek yapabilirsiniz. Linklerini bu videonun altına da bırakacağız. Şimdi Anadolu Üniversitesi'nde 2. üniversite kaydı nasıl yapılır? Hemen ona geçelim arkadaşlar. İkinci üniversite kaydıyla ilgili resmi sitede de duyuru var arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi'nin internet sitesinde de duyuru var. Şuradaki duyurudan bakabilirsiniz. Detaylarına buradan ulaşabilirsiniz. İsterseniz de şuradaki ikinci üniversiteye tıklayarak buradan başvuru adımlarına direkt geçebilirsiniz. Şuradan başvuruya geçeceksiniz. İkinci üniversite ile ilgili yapılan duyuruya şöyle kısaca bir göz atalım arkadaşlar. Daha sonra başvuru adımlarına geçeceğiz. İkinci üniversite kaydı yapabilmeniz için herhangi bir üniversitede öğrenci veya üniversite mezunu olmuş olmanız gerekir. Herhangi bir üniversitede öğrenciyseniz veya üniversite mezunuysanız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Herhangi bir üniversitede lisans öğrencisiyseniz veya lisans mezunuysanız ikinci üniversite olarak Anadolu Üniversitesi'nde ön lisans ve lisans programlarına başvuru yapabilirsiniz. Herhangi bir üniversitede ön lisans öğrencisiyseniz veya ön lisans mezunuysanız o zaman da sadece ikinci üniversite olarak ön lisans programlarına başvuru yapabilirsiniz. Lisans programlarına yapamazsınız. Bu şartları sağlıyorsanız ve Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde ikinci üniversite kaydı yapmak istiyorsanız bugünden itibaren yapabilirsiniz. Ne zamana kadar? 16 Ekim'e kadar yapabiliyorsunuz. Öncelikle başvurunuzu yapacaksınız. Daha sonra ücretinizi yatıracaksınız. Başvuru adımlarına da şuradan geçebilirsiniz. Başvuru işleminizi e-devlet bilgilerinizle yapacaksınız. Şimdi başvuru adımlarına geçelim. Buradaki bilgileri zaten başvuru yaparken bizler anlatacağız. Çok fazla buradaki duyuruda zaman kaybetmeyelim. Hangi programlara başvuru yapabilirsiniz ona da bakalım. Hemen şöyle Anadolu Üniversitesi'nin sitesine geri dönelim. Anadolu Üniversitesi'nin sitesine geldiğimizde şuradan ikinci üniversiteye tıklayalım. Hangi programlara başvuru yapabilirsiniz? Hemen şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Başvuru yapabileceğiniz ön lisans programları bunlar arkadaşlar. 39 tane ön lisans programı var. 39 tane programa başvuru yapabilirsiniz. Hangisine istiyorsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Lisans mezunu ve lisans öğrencisiyseniz de lisans programlarına da başvuru yapabilirsiniz. Bunlar da lisans programları, başvuru yapabileceğiniz lisans programları. Ön lisans öğrencisiyseniz veya ön lisans mezunuysanız ön lisans programlarına başvuru yapabilirsiniz. Sadece lisans programlarına yapamazsınız. Şimdi başvuruya geçelim arkadaşlar. Şuradan başvuru adımlarına geçelim. Giriş butonuna basalım.
E-Devlet bilgilerimizle başvuru yapacağız. E-Devlet bilgilerimizi girdikten sonra giriş butonuna tıklayalım. E-Devlet şifreniz yoksa herhangi bir PTT şubesinden alabilirsiniz. E-Devlet bilgilerimizle sisteme girişimizi yaptık. Şuradan ikinci üniversiteye tıklıyoruz. Buradan Türkiye programını seçiyoruz. Bu sayfaya geldiğimizde burada bazı uyarılar var. İsterseniz bunlara tıklayarak okuyabilirsiniz. Şurada kişisel verilerin işlenmesine dair aydınlatma metni var arkadaşlar. Şuraya tıklayarak bunu okuyabilirsiniz. Tekrardan bu sayfaya gelip şuradaki kutucuğu işaretliyoruz ve sonraki adıma tıklayarak devam ediyoruz. Bu sayfada kimlik bilgileriniz karşınıza geliyor. Kimlik bilgilerinizi düzenlemek isterseniz şuradaki butona tıklayarak düzenleyebilirsiniz. Şurada bir uyarı var arkadaşlar. Bunu da ilgili kişiler dikkate alması gerekir. Askerlik tecili için ikinci üniversite kaydı yaptırmak istiyorsanız arkadaşlar askerlik tecili için ikinci üniversiteden faydalanamıyormuşsunuz. Kimlik bilgilerinizde herhangi bir sıkıntı yoksa sonraki adıma tıklayarak bir sonraki adıma geçiyoruz. Bu sayfada arkadaşlar size en yakın olan bir tane büro seçiyorsunuz. Açık öğretim bürosu seçiyorsunuz. Mesela diyelim İstanbul Kartal size en yakın. Kartal'ı seçiyorsunuz veya neresiyse onu seçersiniz. Açık öğretim bürosuyla bir işiniz olmuyor ama yine de seçin arkadaşlar. Buradan sınav merkezi seçiyorsunuz. Sınava nerede girmek istiyorsanız buradan seçersiniz. Mesela İstanbul Kartal seçelim onu da. Buradan sınav merkezi seçiyorsunuz. Sınav merkezinizi her sınav için değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonraki sınavlarda farklı yerde sınava girmek isterseniz öğrenci sayfanızda sınav merkezi değişikliği için butonlar oluyor. Oradan değişiklik yapabilirsiniz. Alt tarafta adresiniz olacak. İsterseniz adresinizi düzenleyebilirsiniz. Düzenle butonuna tıklayarak düzenleyebilirsiniz. Yeni adresi eklemek istiyorsanız da buradan ekleyebilirsiniz. Şuradaki kutucuğu işaretleyip devam ediyoruz. Sonraki adıma tıklıyoruz. Bu sayfaya geldiğimizde de şuradan öğrenim bilgisi seçiyorsunuz. Şurada zaten YÖK sistem bakın gelen 3 tane öğrenim kaydınız vardır diye bilgisi var. Bu öğrenci için 3 tane öğrenim bilgisi varmış. Şuraya tıkladığınızda zaten görüyorsunuz. Öğrenciyseniz veya üniversite mezunuysanız burada bilginiz olacaktır. Buradan seçersiniz arkadaşlar. Mezunsanız da mezun olduğunuz programlardan en son mezun olduğunuzu seçebilirsiniz mesela. Aşağı taraftan da öğrenim programına gelerek buradan Anadolu Üniversitesi'nde hangi programa kayıt yapmak istiyorsunuz onu seçiyorsunuz. Mesela diyelim dış ticarete biz kayıt yapmak istiyoruz.
Anadolu Üniversitesi'nde hangi programa kayıt yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki mezun olduğunuz programları seçmiyorsunuz. Buradan yabancı dil seçiyorsunuz. Hangi yabancı dili görmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Genelde İngilizcedir yabancı diliniz. İngilizceyi seçersiniz. Farklıysa tabii farklı yabancı dilleri seçersiniz. Yabancı dil seçimimizi de yaptıktan sonra sonraki adıma tıklayarak devam ediyoruz. Burada şehit gazi yakını gibi bir durumunuz varsa arkadaşlar, özel durumunuz varsa özel durum ekliyorsunuz. Buradan özel durum bilgisi ekliyorsunuz. Herhangi bir özel durumunuz yoksa özel durumum yok kutucuğunu işaretleyip sonraki adıma tıklayarak devam ediyoruz. Burada yüklemeniz gereken belgeler bulunmamaktadır diyor. Sonraki adıma tıklayarak devam ediyoruz. Başvurumuzu tamamladık arkadaşlar. Başvuru tamamlandı şeklinde burada yazdığını gördük. Şimdi sadece ödememiz kaldı. Ödemenizi de arkadaşlar başvuru tarihlerinin son gününe kadar, yani 16 Ekim'e kadar yapabiliyorsunuz. Ne kadar ödeme yapmanız gerektiği de şurada yazıyor. Başvuru yaptığınız programa göre ödeme miktarınız değişebilir arkadaşlar. Bazı programlar biraz daha yüksek ödemesi oluyor. Ne kadar ödemeniz varsa burada görüyorsunuz. Ödemenizi de yaptıktan sonra işlemleriniz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Bu ödemede arkadaşlar sadece dönemlik ödeme. Bunu yılda 2 defa ödüyorsunuz. Güz dönemi başında ödüyorsunuz. Bir de bahar dönemi başında ödüyorsunuz. Yılda 2 dönem oluyor. Dönem başında bu miktarları ödüyorsunuz arkadaşlar. Ödemelerinizi de buradan yapabilirsiniz. İsterseniz ana sayfadan da yapabilirsiniz. Ana sayfaya geldiğinizde şuradan ödemenizi yapabilirsiniz. Başvurularıma tıkladıktan sonra şuradan ödemenizi yapabilirsiniz. Ödemenizi yaptıktan sonra bu sayfaya tekrardan geliyorsunuz ve onay veriyorsunuz. Onay verdikten sonra işlemleriniz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Üniversiteden de zaten size SMS ile bilgilendirme yapılacaktır. Kaydınız onaylandı şeklinde bilgilendirme yapılacaktır. Kaydınız onaylandıktan sonra size şifre de gönderilecek arkadaşlar. Gönderilen şifreyle Anadolu Üniversitesi'nin resmi sitesine geldikten sonra sisteme giriş yapabilirsiniz. Öğrenci bilgilerinizle sisteme giriş yapabilirsiniz. Sisteme giriş için öğrenci girişine tıklıyoruz. Devam butonuna basıyoruz. SMS ile şifreniz size gönderildiyse arkadaşlar Anadolu Üniversitesi hesabı ile sisteme girişe tıklıyorsunuz. Şifreniz yoksa veya gelmediyse de E-Devlet girişiyle yine sisteme girişinizi yapabilirsiniz. E-Devlet bilgilerinizle de sisteme giriş yapabilirsiniz. Sisteme giriş için buraya TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz ve size gelen şifreyi de buraya yazıyorsunuz. Daha sonra oturum aç butonuna tıklayarak sisteme girişinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde 2. üniversite kaydı nasıl yapılır? Videomuzda anlattık. Videoyu bitirmeden önce şunu tekrar söyleyelim. Diğer açıköğretim üniversitelerine 2. üniversite kaydı yapacaksanız, diğer açıköğretim üniversitelerine 2. üniversite kaydıyla ilgili de kanalımızda videolarımız var. O videoların linklerini de bu videonun açıklama kısmına bırakacağız. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. İsterseniz de buradan ulaşabilirsiniz.
Linkleri bu videonun altında da olacak. Direkt linklerden de ulaşabilirsiniz. İkinci üniversite kaydı yaptıktan sonra buradan açık öğretim fakülteleri ile ilgili bilgileri takip edebilirsiniz. Kanalımızdan tüm açık öğretim fakülteleri ile ilgili bilgileri paylaşıyoruz. İleriki süreçteki yapmanız gereken işlemler için buradan bilgilendirme videolarımız geliyor arkadaşlar. Buradaki oynatma listemizden Anadolu Üniversitesi ile ilgili bilgileri takip edebilirsiniz. Videomuzun da böylece sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.